Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yaptığım kameramanın kafası nasıl yapılır onu göstereceğiz. İlk önce buradan 1, 2 ve 3 tane metal rod, bir tane de weed alıyoruz. İsmi tam doğru okudum mu onu bilmiyorum. Sonra geliyoruz buradan. Bunu resize kısmından şöyle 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 büyütüyoruz. Şöyleyken böyle olduğunda bırakıyoruz. Sonra gidiyoruz. Tekrardan bir tane metal rodumuzu alıyoruz. Bunu pek fazla ellemiyoruz. Bunu sadece Disable Gravity yapmayacağız. Onu en sonda yapacağız kafasına uysun diye. Gidiyoruz bunu resize kısmından şöyle uzatıyoruz. Çok fazla uzadı. O zaman gidiyoruz. Şunu şöyle biraz kısıyoruz. Hala uzun geldi. Şuradan birazcık daha kısıyoruz. Yani birazcık daha kısaltıyoruz. Biraz uzatırsak olacak. Şöyle oldu. Sonra gidiyoruz buradan şu ipimizi alıyoruz, bir saniye. Şunu alıyoruz. Şunu. Onu aldıktan sonra geliyoruz. Bu ikisini bağlıyoruz. Tabi bağlayınca neden gözükmüyor? Ben buradan kapatmıştım, yoksa gözüküyor. Sonra geliyoruz. Bir tane daha alıyoruz. Ve bunu küçültüyoruz. Resize kısmından şöyle, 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 bir saniye. Şöyle küçültüyoruz. Bundan sonra düzgün bir şekilde olunca tabi ilk önce bu büyük yaptığımız parçayı set layer'dan öne, ondan sonra üst tarafta olanı da en öne, buraya koyacağımız parçayı ellemiyoruz. Bu ortada olacak. Sonra geliyoruz buraya koyduğumuz parçayı da aynı şekilde bağlıyoruz ikisine de. Sonra da gidiyoruz. Buradan bunu alıyoruz. Gidiyoruz. Buradan resize kısmından bunu küçültüyoruz. Şöyle. Onun uzunluğuna bakarak yapıyorum. Şu tür bir şeyler. Sonra da gidiyoruz. Bunu şuraya koyuyoruz. Birazcık olmadı gibi. Oraya tekrardan bakıyorum. Burada nasıl yapmışım? Burada üst kısmı üst tarafa doğru bakıyor. O zaman bunu buradan alıyoruz. Resize kısmından tekrardan bunu bu sefer böyle büyütüyoruz. Bakalım orada nasılmış. Evet, uzunlamasına doğru şöyle mi?
Tabi buraya koyduğumuz o siyahı şeyi, o ağırlığı buradan en arkaya yapıyoruz. Bunu buraya koyuyoruz. Tabi bu birazcık büyük geldi bize. Bunu gidiyoruz buradan resize kısmından şöyle küçültüyoruz. Şuradan şöyle koyuyoruz bunu tekrardan. Sonra geliyoruz böyle koyuyoruz. Sonra o yaptığımız şu siyah şeyi geliyoruz. Buraya bağlıyoruz. Ve bu kadardı. Bir saniye, bir saniye, tam olmadı. Bunu buradan getiriyoruz. Bir saniye. Geri geldim. Reklam gelmişti. Ondan sonra bunu tekrardan bağlayalım. Bir saniye. Şuradan. Şöyle. Şöyle. Oraya bakalım bir. Birazcık önde o. Şunu şöyle öne alalım. Bunu da birazcık genişletelim. Şöyle. Sonra bunu böyle koyalım. Ve evet oldu. Gördüğünüz üzere böyle yapılıyor. Bundan önceki videoyu izlerseniz eğer ki kameramanın nasıl yapıldığını görürsünüz. Bu videoda kameramanın kafasının nasıl yapıldığıydı. Tabii tek hala kafasındaki şu kısım birazcık büyük kaldı. Onu da küçültelim. Şöyle. Sonra bunu buraya koyalım. Sonra gelelim buraya koyduğumuz şey artık oraya birazcık büyük geliyor. Bunu buradan alalım. Şöyle, şöyle. Bunu buraya koyalım. Sonra gelelim. Bunu da düzleyelim. Bunu da şuraya koyalım. Oldu. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.